Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün e, Brawl Stars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, ben bir bayağı kupa e, aldım. Aldım derken yap kazandık. dört bin beş yüz yirmi bir olduk. E, hadi savaşta bu filan var. E, siz de bugün de şu güç ligini oynarız. Ben şimdi hesaplaşmaya gireceğim. Tek. Arkadaşlar bu arada yeni güncellemeyi de bir bakalım. Böyle arkaya böyle bir şarkı gelmiş. Fazla beğenmedim. Bir de yeni savaşçı gelmiş. Evet bakın şurada. Şimdi onunla bir taktik deneyeceğiz. Arkadaşlar bu taktik olursa kupa kazanıyoruz. Bir de karakter çıkıyor. Oo. Bayağı güzel atıyormuş ha. Ultisi nasıl acaba? Attık. Vay bak bak görüyor. Şöyle şöyle bir şey yapacağım. Hmm, olmuyormuş. Arkadaşlar iki dakikada seksen beş bine çıkardı yani. Şimdi arkadaşlar karakter çıkarma taktiğimize başlayalım. Kimi alıyorduk? Hmm, Leon'la. Leon'u alıp buradaki hepsini temizleyeceğiz. Evet temizledik bir tanesini, iki tanesi. Hadi temizledik mi? Hadi. Tamam. Şimdi bunun canını altmış beş beşi altmış beş bine indiriyoruz. Nasıl fıt fıt mı yapsak? Arkadaşlar ben durdurayım yoksa bu böyle olmayacak. Evet arkadaşlar altmış beş beşe indirdik. Şimdi burada beş kere döneceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. beş dedim ama on kere döndük. Şimdi buradan böyle dümdüz öldüreceğiz. Arkadaşlar burada bunlar saçma taktikler ama siz yapmayın.
Tamam. Yani arkadaşlar biz bunları kafamızdan uyduruyoruz. Burada tamam anahtar şeklini verdik. Ha, şunu da öldürdüğümüzde iş bitiyor. Bu görünmez olarak beni görebiliyor mu? Ha, görüyormuş. Tamam. Şimdi şurada on kere dönüp bitireceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çıkış. Evet. Döndük. Şimdi e, arkadaşlar Brawl Pass görevi yapacağız. Hadi. Aa. Allah, iki yandan sıkıştırıldım. Oy, ikisini de nasıl avladım. Evet. Arkadaşlar yani e, ben bayağı kupa yaptım. Bayağı da karakter de çıkardım. dört beş tane. Bir Nani var. Teach o zaten dört bin kupada geliyor. Aha bak orada da var. dört bin kupadan Teach geliyor zaten. Ee, Nani çıkarttım. Sandy, Colette. Ee, başka kimdi? Hatırlasam diyeceğim de hatırlayamıyorum. Ah şu çok kaşınıyor ya. Hadi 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 hadi. Atardın şu ana kadar bana. Bak dedim ve attı. Bak. Tam üstüme tutturmayı nasıl beceriyorsa artık yani bak. E Allah Allah ya. Bir kupa kazandık. Beş kupa. Fayda gelmez. Bu arada arkadaşlar bayağı da kutu çıkmadı. Buralara bakılırsa büyük kutu filan. Arkadaşlar ilk videolarda daha buralardaydık. Şimdi bunu alacağız arkadaşlar. Görevimizi tamamlayıp videoyu bitireceğim. Evet aldık. Hı.
Evet. Fazla kaçmasaydın. Evet, şunlardan birisini aldık mı tamam. Siz orada kavga edin, kalan benle. Tamam, anlaştık. Al al. İkinizi de alayım. Vallahi hiç uğraşamam kalan benle diye. Şimdi hiçbiri kalmayacak, göreceğiz. Allah, bu beni öldürür. Bu da öldürür aslında. Ay ay anam. Ana, bunda yuvarlanma gücü vardı değil mi? Gel buraya gel. Ya sen, sen bizim çocuğa karışmışsın. Gel buraya gel gel. Gel gel. Heh, gel. Çocuğa karışmışsın. Ay Allah Allah Allah. Öldük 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 öldük. Ya sen hiç kendini yormana gerek yoktu. Sen de öleceksin şimdi bak. Ana ben öldürdü saydı. Oha çok güzelmiş. Aha, tekrar oynaya basıyoruz. Evet oynayacağız. Bir düşman daha yok ettik mi tamam. Aha. Gel sen buraya Muhammed'e gel. Gel buraya gel gel. Gel gel. Hadi hadi olsun gel lan hadi gel. Hadi gel ben sizin burada bekleyeceğim hadi gel. Hadi gel lan gel hadi gel gel. Gel gel. Allah seversen gel gel. Gel gel. Gel gel. Arkadaşlar çok korkuyorlar ya. Şimdi ne Sezar abim bizi dövecek diye. Çok korkuyorlar. Allah Allah sen ne vuruyorsun bro? Biz buna bro diyelim demiştik değil mi? Kısaat. Bro. Bro yerine bro. Bak sen buradasın. Seni gördüm. Koskocaman şeyi şu küçücük şeyin içine sokmuşlar ya. Hadi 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 hadi. Aldık. Uzaklaşalım da belki orada arkadaşları vardır. Kork Korkmaktan değil yani. Şimdi ne Sezar abiye mahcup kalmasınlar diye ya. Hadi gel seni ben öldürdüm. Hadi ana. Hiç sevmiyorum şunu. Hadi abi ben kendimi gaza atayım bırakayım ya. Gel gel. Seninle bir dost olalım şöyle. Böyle bir sarılalım ya. Gel buradasın burada. Tamam ya şurada belli oldu. Nerede lan bu? Bak gazlar da geldi. Tövbe. Muhammed Ege sen benden korkuyordun ha be kardeşim. Sen benden korkuyordun be kardeş. Oha ayısını da attı, ayısını da attı, kendisini de attı. Evet kendisini attığı için biz burada zorlanıyoruz. Gel buraya gel gel. Sen Muhammed Ege sen çok uçuyorsun. Abi. Muhammed Ege abi.
Tamam arkadaşlar, görevimizi yaptık. O sıkıntı değil. Anam. Üf. Arkadaşlar ben şu Brawl Pass'ları doldurup geliyorum. Evet arkadaşlar, devam edelim. Ee, bir tane kutu aldım. Hadi tahtımız de çıksın. üç yazdı. üç yazdı. Vallahi üç yazdı. Ne ne? Ya. Arkadaşlar ben burada videoyu durduruyorum. Hoşçakalın. Bay bay.